Dindarlık adına putperestlik, İslam toplumlarının ve dünya barışının önündeki en büyük engeldir. Bu Emevi sürecinde hortlamış ve kabilecilik ve putçuluğun İslam bünyesinde var olan bir gömlek ile örtülmesidir. Bu konuda da Hamza el-Harici şöyle tarihi bir açılım yapmaktadır. Muaviye, Hazreti Peygamber tarafından hem kendisi hem de babası lanetlenmiş bir adamdı. Allah'ın kullarını köle, Müslümanların mallarını saltanat elde etmek için araç, Allah'tan gönderdiği dini pusu kurmak amacıyla kullandı. Sonra da yok olup gitti. Bu ifade muhteşem bir tespit olmakla birlikte günümüzdeki siyasal İslamcılar için de büyük bir tokat şeklinde. Allah'ın beyanını yani vahyi kendi çıkar ve amaçları doğrultusunda kullananlar, gerçekleri tarif ederek vahyin sistematiğinin içini boşaltanlar ve tüm bunları dünyalık için yapanlar bu cümledendir. Allah elçisinin soyunu kurutarak egemen olanların tamamı bir fiil İslamcılık iddiası içerisinde değil miydi bu Emevi zihniyeti? Ancak saray, saltanat, ulema, raiye psikolojisinin seri üretimine geçirildiği bu süreç dahilinde dinci ve dindar arasındaki farklar ortaya çıkmıştır. Ülkemizde bugün faaliyette olan güruh, dinci güruhtur. Dindarlık, bağımsızlık ve aydınlanmacılığın nişanesi iken, dincilik bu anlamda sömürü ve işbirliği yapma mesleğinin adıdır. Zamanında Allah Resulü de şirkle karşı savaşmıştı. Amcaoğlu damadı olan İmam Ali de öyle. Ama arada çok büyük bir fark vardı. Resul-i Ekrem açık belirgin bir şirk ile savaşmıştı ve Allah'ın yardımı ile başardı. Ancak İmam Ali için onu söylemek zor. Çünkü o cübbeli, sarıklı şirk ile savaştı ve mağlup edildi. Ve zamanımız Ali düşmanlarının saltanatına mahkum olmuş görünüyor ki Muaviye ile Ebu Cehil arasındaki en büyük farklardan biri de budur. Biri Kur'an'ı reddeder, ötekisi ise elinden Kur'an'ı düşürmez. Ama Kur'an'ı mızrak ucuna takar, yani silaha dönüştürür. Birileri ona eren evliya der, bu iş böyle süre gider. Bugünün şirkini ateistlerde, dindar olmayanlarda aramak zaten cehaletin en büyüğüdür. Bugün şirk cübbe altında, 500 dolarlık, 1000 dolarlık türbanların altında, arka cebinde yüz binlerce dolarlık banka cüzdanları olan pantolonların içine girdi. Bugünün şirki tıpkı Hazreti Ali'nin savaştığı şirk gibi ki ne diyordu o büyük insan? Onlar da din elbisesi giymiş ama tersten. Görüşmek üzere.